Yukarıdakilerden hangileri Türk kültürünün genel özelliklerinden biri değildir? Tarım ve hayvancılık unsurlarını bünyesinde barındırır. Hem göçebe hem de yerleşik hayata ait izler bulunur. İlk çıktığı Orta Asya, Çin, Tibet, Hint kültürlerine komşu olmuştur. Komşu olduğu kültürleri etkilemiş ancak etkilenmemiştir ki onlardan da etkilenmişti. Bazı özelliklerimizi bu Orta Asya'da bu ülkelerle ya da bu devletlerle ilişkilerimiz belirlemişti. Geniş alanlara yayılmamış, belli bölge sınırları içerisinde kalmamıştı. Geniş alanlara yayılmış bir kültür olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden burada üç ve dört yanlış olan bilgiler olduğu için E şıkkını doğru cevap olarak dikkate aldık. Şemada verilenlerden hangileri Hollanda'nın dış satış ürünleri arasında gösterilemez? Hollanda dünyada özellikle çiçek ve buna bağlı olarak baktığımızda birçok e, önemli bitki de ön sıralarda geliyor. Et ve süt ürünlerinde hayvancılık geliştiği için ön sıralarda ama turunçgil ve çay e, bunun sattığı önemli ürünler arasında gösterilemiyor. Turunçgil için Akdeniz iklimi gerekiyor. Çay burada uygun koşullara sahip olmadığı için tarımı yapılan bir ürün değildir. O yüzden üç ve dört E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda bazı özellikleri verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Balıkçılıktan elde edilen gelir yüksektir. Tarım alanında çalışanların sayısı azdır. Dış satımında endüstri ürünlerinin payı yüksektir. Tarıma ayrılan topraklar dar, hidroponik yani su kısmında su kullanılarak toprak kullanılmadan yapılan tarım yaygındır. Ki burada gelişmiş bir ülkeden bahsedilmiş. O zaman gelişmemiş ülkeleri elersek zaten geriye Japonya kalacaktır. Yukarıda verilen özellikler Japonya'ya aittir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Günümüzde ticaret ve taşımacılıkta siyasi sınırların önemi azalmakta ve bunun yerini serbestleşen ticari ilişkiler yer almaktadır. Serbestleşen ticaret unsurlarından hangilerini hem arttırır hem de doğurur? Ki serbestleşen ticaret kısmında serbest ticaret bölgelerini dikkate alabiliriz. Sermaye akımı yani sermayenin özellikle e, hareket etmesi, birden fazla bölgede e, sermayenin akışkan olması bu anlamda ekonomik gelişmişliği de arttırabilir. Enerji ihtiyacı yine burada hem arttıracak hem de bunu ortaya çıkaracaktır. O zaman e, serbestleşen ticarette bunların hepsini aldığımız için doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıdaki ülkelerden hangisi dünya orman ürünleri üretim bölgeleri arasında yer almaz?
Rusya dünyada orman varlığında birinci sırada gelir. Brezilya bu ülkeleri takip eder. Kanada da yine aynı şekilde önemli bir potansiyele sahiptir. Finlandiya, Norveç, İsveç gibi ülkelerde orman ürünleri üretim bölgesi arasında yer alır. Cezayir ise Kuzey Afrika'da bulunup Sahra Çölü gibi alanları da içinde bulundurduğu için bu alanda orman ürünleri üretim bölgesinin olması zaten beklenemez, kurak bir alan olduğu için doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdaki tabloda iki ülkenin ekonomik faaliyetleri gösterilmiştir. Buna göre A ve B ülkeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A ülkesine baktığımızda tarım alanlarından alınan verim az. O zaman gelişmemiş bir ülke. Hollanda'yı eleyelim. İngiltere, Japonya'yı eleyelim. Bunlar çünkü gelişmiş ülkeler. Zaten doğru cevabımız da çıkmış oldu. Hayvan ve bitki çeşitliliği fazla olan ülkelerden birisidir Hindistan. Bunun yanında tarımın küresel ticaretteki yeri fazla, tarımda çalışan nüfus oranı azsa tabii ki gelişmiş ülke. Burada Hollanda'yı alabiliriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Fransa'nın iklim koşulları göz önüne alındığında aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin doğal olarak yetiştirilmesi daha zordur? Ki Fransa'da Akdeniz iklim koşulları olduğu için pamuk, zeytin gibi ürünleri daha kolay bir şekilde yetiştirebiliriz. İç kısımlarına doğru karasal iklim olduğu için şeker pancarı ve buğdayı orada yetiştirebiliyoruz. Ama çay için uygun koşulların olmadığını söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangileri Almanya'nın kuzey ve kuzeybatı kesiminin her mevsim yağışlı olmasını sağlayan etkenlerden biridir? Ki bu alanda ılıman okyanusal iklim görülür. Ilıman okyanusal iklimde en fazla yağış sonbaharda olmakta ve Avrupa'nın batı kıyılarında etkili olmaktadır. Bu iklimin ortaya çıkmasında batı rüzgarlarının etkili olması, batı rüzgarlarının yine yönlendirdiği Gulf Stream sıcak su akıntısının bu alanı etkilemesi söz konusudur. Buna bağlı olarak da bu iklim ortaya çıkmış, her mevsim yağış almaktadır. Yani bir ve iki burada doğru cevabımız olacaktır. A şıkkını dikkate almış olduk. Diğerleri burada bunun olmasında etken olarak sayılamayacak özelliklerdir. Kültür için yukarıdakilerden hangileri söylenemez? bir. Dinamiktir ki değişkendir ve sürekli farklılık gösterebilir. Yani iki ile zaten çelişiyor, değişmez, değiştirilemez değildir. Etkiler ve etkilenir. Öğrenilmez, yaşanır kısmı yanlış, öğrenilebilir, nesilden nesile aktarılıyor, öğretiliyor ve öğreniliyor. O yüzden burada iki ve dördü alamadık. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Kültürü oluşturan maddi unsurlardan biri de simgedir. Buna göre Türk kültürünün simgeleri arasında unsurlarından hangileri gösterilemez? Halı, ebru, lale yani Türk kültürüne ait önemli unsurlar simgelerdir. Ama yelkenli gemi Türklere ait, Türk kültürüne ait bir unsur olamaz. O yüzden doğru cevabımız yalnız üç C şıkkı oldu.
Birleşmiş Milletler Barış Gücü, savaşların yıkıma maruz kalmış coğrafyalarda barışın ve huzurun kalıcı olarak yerleşmesini sağlamak için çalışan Birleşmiş Milletler Kuruluşu bir yapılanmadır. Çeşitli ülkelerin askeri birlikleri, polisleri ve sivil personelden oluşan Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün amacı ateşkes antlaşmalarının tatbikini sağlamak ve denetlemektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Barış Gücü kapsamında asker gönderdiği ülkelerden biri değildir? Ki Bosna Hersek'e, Güney Kore'ye, bunun dışında Kosova ve Afganistan'a asker gönderdik. Ama Moğolistan'a asker göndermedik. Tabi bu bilgi, yani kimlere asker gönderdiğimizi bilmek gerekiyor. Bu sorudan da bu dört ülkeyi aldığımızı ama Moğolistan'ı alamadığımızı söyledik. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Almanya ve Japonya'nın önemli bir pazar alanı olmalarında unsurlarından hangilerinin daha etkili olduğu söylenebilir? Ki bu ülkeler sanayileşmiştir ve sermaye bakımından oldukça zengindir. O yüzden de önemli bir pazar alanı olmuşlardır. Ham madde ki Japonya'da ham madde yok, dışarıdan daha çok alıyor. Yüz ölçümlerinin büyüklüğü ya da küçüklüğü önemli bir pazar alanı olmasına etkili olmaz. O yüzden bir ve ikiyi aldığımız için A şıkkı doğru cevabımız oldu.